Duyu bütünleme terapisi vücudumuzdan ve çevremizden gelen duysal uyaranların anlamlandırılıp uygun adaptif cevaplar oluşturulduğu nörolojik bir süreçtir. Otizm spektrum bozukluğu, serebral palsi, e, gelişimsel gecikmesi olan, işitsel problemleri olan e, birçok çocukta uygulanabilmektedir. Duyu bütünleme terapisini ergoterapistler ve I R S duyu bütünleme eğitimi almış olan fizyoterapistler ve dil ve konuşma terapistleri uygulayabilmektedir. Ergoterapistlerin çocuklardaki hedefleri vücut farkındalıklarını ve çevresel farkındalıklarını arttırmak olabilir. E, denge ve hareket alanlarında bağımsızlıklarını arttırmak olabilir. E, yine aynı şekilde işitsel alan ve görsel alan alt becerilerini destekleyerek aslında akademik gelişimlerine destek olmak olabilir. E, günlük yaşam aktivitelerinde özellikle kendine bakım gibi alanlarda çocukların gelişimini desteklemek olabilir. İnce ve kaba motor gelişimlerini desteklemek olabilir. Sosyal, duygusal, duysal ve fiziksel alanlarda gelişimlerini desteklemek yine aynı şekilde olabilir.